Johns Hopkins Üniversitesi'nin bir araştırması, yetmiş beş yaşındaki işte yirmi kişiyi alıyorlar. Bunların hepsini bir eve kapatıyorlar. Ve evdeki bütün düzeneyi bin dokuz yüz seksenli yıllardaymışız gibi yapıyorlar. Hani civarda işte ona göre resimler, ona göre haber, ona göre bir televizyon, ona göre haberler. Elbette ki bu insanlar deli değil. Bir deney için orada olduklarını biliyorlar. Aslen yetmiş beş yaşında da olduklarını biliyorlar. Ama onlardan kırk ve elli civarı imiş gibi davranmaları isteniyor.
Evet.
Oraya bastonla ve tekerlekli sandalyeyle giren insanlar her gün işte ağırlık çalışıyorlar. Hani normalde aman oran kırılacak, şunu yapma etme deriz ya biz.
Evet, evet, evet.
Ve bu insanlar oraya kronik rahatsızlıklarla gitmiş. Hani eklem sıkıntıları falan gitmiş kişilerden bahsediyorum. Hayat boyu da böyle spor yapmışlardan bahsetmiyorum.
Oldu.
İki hafta içerisinde bütün kan tabloları değişiyor. Hatta biz bir deneyin parçasıyız deyip bununla dalga geçmelerine rağmen baston kullananlar kullanmıyor. Bütün kas ağırlığı, kasların hani kaslanmış